Ya bu aralar var ya, bu aralar inşaat işleri öyle durdu ki, öyle durdu ki. Ya bu inşaat ne bileyim yani o kadar da pahaladı. Hem kiralar hem daireler. Yani insanların böyle daire alma şeyi de yani kalmadı. Parası olan alır tabii yani.
Ya şimdi benim anlamadığım bir şey var temelimize bak. 2 liralık, 2,5 liralık daireler oldu 5 lira, 6 lira, 7 lira.
Evet.
Ya tamam oldu. Ona bir şey demiyorum. İyi de bu 6-7 lira kira veren adam kaç para maaş alıyor?
Ya onu bilemem şimdi. Bizim işimiz budur yani. Ya biz kiraları ona göre şey yaparız, ayarlayarız yani ben şimdi.
Ya tamam ona göre şey yapıyorsunuz da şimdi 6 lira, 7 lira, 8 lira, 9 lira, yerine göre 10 lira, 15 lira kira var. Ya kardeşim sen ne iş yaparsın da bu parayı ödüyorsun? Evlerde dolu. Hiçbir evde boş değil. Yani adam 10 bin lira kira isteye de hoş. Ev boş durmuyor. Ertesi gün kapa kapıp gidiyor.
Ya demek adam da ona göre işi gücü var. Kazanıyor da o kadar bu kirayı veriyor.
İyi de kardeşim yani herkes asgari ücret alıyoruz, geçinemiyoruz değil.
Ha.
E tamam asgari ücret 4250 lira. İyi de bu 7-8 bin lira kirayı kim veriyor o zaman?
Ya
Veya bu 4000 lira alan adam nereye oturuyor?
şimdi tamam doğru diyorsun da yani şimdi diyelim ki adam şimdi 4000 lira maaş alan adam şimdi nerede oturacak diyorsun. Demek ki oturmayacak, köye gidecek yani.
Ya iyi de kardeşim yani şimdi anlamadığım bir şey daha var.
Yani.
Aha mazot oldu 20 lira. Trafiğe bakıyorsun gene adım adım gidiyor.
Ya tamam işte.
İyi de bu o zaman bu mazot ile çalışmayı başka bir şey kodunuz var.
Ya tamam da şimdi yani biz her şeyi şeye göre ayarlayarız yani.
Sen zaten ayarlayasın temelimize. Ben sana bir konuda daha da kafayı takmışım yani.
Yani.
Hiç kusura bakma.
Hangi konuda ula kafaya taktın ba?
Ya iyi müteahhitsin. Güzel. Fevkalade de evler yapıyorsun.
He.
Ha bu son köye yaptığın ev hiç yakıştı mı sana?
Niye ula yakışmadı mı bana yani?
Yani 3 katlı böyle triplex ev yapmışsın köye.
He.
Sana hiç yakıştıramadım temelimize.
Niye ulan evin nesi var da yakıştıramadın bana ya? Olmadı mı?
Ya nasıl olsun temelimize ya? Sen yengemin mezarının üstüne ev yaptın. Yani bu iş miydi? Olacak bir şey miydi ya?
Ya sen onu mu bana demeye çalışıyordun yani?
İyi de nasıl böyle bir hata yaparsın?
Ya nasıl yapayım ya?
Yani yan taraf koskoca boş arazi, sen git yengemin mezarının üstüne evi yap.
Ula bir sor bana bakayım niye yaptım?
Ben de onu sorarım sana, niye yaptın?
Ya rahmetli hep sağlığına derdi ki üzerime hiçbir tane ev yapmadın. Ben de onun için onun mezarının üzerine yaptım onu işte. Üstüne ev yaptım yani.
Vasiyetini yaptın değil mi?
He.